Ver karşıya pozu. Evet, işte startta. Mudanya Belediye Başkan Danışmanımız Sayın Burçin Köksal bizlerle birlikte. Hoş geldiniz diyoruz. Valla bu sabah köründe bizlerle birlikte olmanız inanılmaz büyük keyif. Ve DOCA Tirilye, evet, Ultra'nın bir ve tarihin izinde koşmaya başlıyoruz. Sağlıkla gidin, sağlıkla gelin. Harikasınız.
Gençler kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Dünya geldin mi koşmaya dünya? Sabah saat altıda günün ilk startını verdik ve şimdi işte günün ikinci startı için sporcularımızla hazır ısınmamızı da gerçekleştirdik. At six o'clock it was our first start and now it's time for second start. Böyle güneşli bir günde böyle bir atmosferde start vereceğiz.
Herkese başarılar diliyorum. Organize edenlere, sevgili Mustafa arkadaşıma da çok teşekkür ediyorum. Hakikaten e, Tirilye, Tirilye çok özel bir yer. Bu da Tirilye için çok özel bir gün. E, ilki bu tabii ki, sonu olmayacak. Birçoğunu yapacağız inşallah.
Everyone, hepinize bol şans. And ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, harika. Harika. Bakar mısınız şu güzelliğe?
Gene çok güzel bir gün Mudanya için ama özellikle Tirilye için. E, DOCA Tekstil'in sponsorluğunda ve fikir babası olduğu e, DOCA Tirilye Ultra Koşusu'nun e, birincisini bugün düzenliyoruz. Gerçekten müthiş bir katılım oldu. Uluslararası çok değerli sporcular bugün buradalar. Tirilye meydanımız da çok şenlikli oldu gerçekten de. Ee, birçok sponsorlarımız buradalar, destek veren insanlarımız burada. İlgi çok büyük. Tirilye için de bu bir yenilik. Ee, ama gördüğüm ilgiye bakınca bunu e, tekrar tekrar yapmak gerektiğini e, inancımız zaten perçinleniyor. E, bu tür etkinlikleri Mudanya için, sahil kasabaları için ama Mudanya için özellikle çok önemsiyoruz. Buralara insanların gelmesi, buraları keşfetmesi için sebepler yaratmamız gerekiyor. Bu tür yarışlar, bu tür organizasyonlar da bu sebepleri yaratıyor. Bunun için buraya gelen insanlar buraları sevdikleri zaman, gördükleri zaman buralarla bağ kuruyorlar. <laughs> Şimdi bu arkadaşlarımız, bu yarışmacılar elli dört kilometre koşan var, yirmi dokuz kilometre koşan var. Mudanya'nın, Tirilye'nin adım adım her yerini dolaşıyorlar. Belki normal şartlarda bir turist olarak geldiklerinde göremeyecekleri birçok özelliklerine şahit oluyorlar. Tabii onların da buralarla ilgili bağ kurmasına sebep oluyor. Bu o yüzden çok önemli. E, bu bağı kurduktan sonra da daha sık buralara gelmeye başlayacaklar. Dostlarını getirmeye başlayacaklar. Tanıtımımız açısından da çok önemli. Aynı zamanda da ben bir sporcuyum kendim. E, o, o nedenle de ben çok önemsiyorum. E, her türlü spor faaliyetini desteklememiz lazım. E, Atatürk ne demiş? Ben sporcunun zeki, çevik, aynı zamanda da ahlaklısını severim diye. Bugün de önemli bir sürpriz yapmış organizasyon komitesi. Bu koşuya ait özel çok güzel bir e, madalya tasarımı yaptırmışlar. Tam da bu e, Atatürk'ün sözlerinden hareketle o da gerçekten heyecan verici. E, herkese de örnek olacak diye düşünüyorum. Böyle böyle buraları daha buraların değerini böyle böyle anlatacağız. Buralar aslında zaten çok değerli yerler, çok kıymetli yerler, çok özel yerler. E, bu özel yerleri de insanların aslında öğrenmelerine de hakları var.
E, bugüne kadar onlara bu hakkı tanımamış olanları ol, tanınmamış olması bence doğru değil. Şimdi biz bunu yapıyoruz. E, Tirilye'yi bütün Türkiye'ye bugün tanıtıyoruz.
Ee, öncelikle Tirilye halkı, Mudanya Belediyesi bizi çok iyi karşıladı. Doğduğumuz, büyüdüğümüz şehirde böyle bir eventi organize etmek gururunu yaşıyoruz. Sporcuların hepsi çok keyifle başladılar. İnşallah sağlıkla bitirecekler. Çok güzel anılarla, çok güzel paylaşımlarla şehrimizin tanıtmasına faydalı olacağına çok inanıyorum. Peki bu kadar insanı, mutlu insanı bir arada gördükten sonra bizim bu şehre borcumuz var. Ee, bizim de bu organizasyonları, bu eventleri yaparak bu borcumuzu bu güzel şehre ödeyeceğiz.
Ee, parkur çok güzeldi. Ee, hava çok güzel zaten. Ee, ben elli dört kilometre koştum bugün parkurda. Ee, çok keyif aldım. Her şey çok güzeldi.
Yani koşarken çok büyük keyif aldım. Aslında Kocaeli'nden geldik. Korkuyorduk çok yağışlı olacak diye ama efsane bir parkurdu. Seneye gene geleceğiz inşallah.
Rastladım, oldum derbeder, kendimi sana sakladım. Organizasyon sürecinde her türlü desteğini hiç esirgemedi. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum. Sizin de duygularınızı alabilir miyim? Ev sahibimizsiniz.
Çok teşekkür ederim. Herkesi tebrik ediyorum. Şey çok önemli tabii, yani buradaki tarihin izinde koş, Tirilye'de koş, Mudanya'da koş.
Ve Suunto spor saatlerinde yine birincilere yüzde elli, ikincilere yüzde otuz, üçüncülere yüzde yirmi indirim çekleri. Evet, hatıra fotoğrafı da çekiliyor. Thank you very much. Teşekkürler.